Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte takipçin olan Mehmet'in hesabını çaldık. Kendisi şu anda yani bir tane oyun bulmuş. Şey yapmayı filan yani AFK filan kasılacakmış. Ben de girdim hesabına, şu an haberi yoktur. AFK filan kasılıyor diye biliyormuş. Bugün işte Mehmet'in eşyalarını filan göstereceğiz de bir dakika, bunun müziği kapalı mı? Evet. Şu Adopt Me'nin müziğini açalım arkadaşlar. Şöyle normal çalsın. Bugün yanımda Ece ve Ezgi var. Hoş geldiniz. Bunlar da yeni takipçilerim arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Sonuna kadar izlerseniz de çok mutlu olurum. Bugün Kadir Mehmet'in şöyle eşyalarını falan göstereyim. Bir önceki videomda da Kadir'in hesabını çalmıştım. Şöyle bir tane Awesome Egg'i varmış. Farm Egg'i varmış. Oo, jungle. Bir dakika, hemen bir şunu çıkaralım. Bunu ben vermiştim. Ben de diyorum bu ne geziyor burada. Bir tane Forest'ı varmış arkadaşlar. Benim verdim yani. Böyle gördüğünüz petler falan var. Şu Blue Dog'u varmış. Bir de giydirmiş bayağı bir. Şöyle giydiriyorlar ya, çok güzel oluyor. Bir önceki videom mesela arkadaşlar, izlediyseniz Neon Pet yapmıştık. Onları da izleyebilirsiniz. Sonra mesela bu varmış. Buna ne yapmış? Boynuna tasma takmış. Bir tane de ayakkabı giydirmiş arkadaşlar. Sonra kurtu var. Biliyorsunuz bir sonraki güncellemede arkadaşlar yeni kurt gelecek. Ve kurta şöyle <laughs> Ece bana ver. Neyse şöyle bize aldık. Bir sonraki güncellemede kurt, 3 başlı kurt gelecekmiş arkadaşlar. Daha değişik petler falan da geleceklermiş. Tekrar şunu bırakalım. İsterse şey alır. Kaçırıyormuş. Yani <laughs> yanıma çağırırmış, bir şey yapamazsın. Sonra faresi falan varmış. Yeni gelen peti varmış mesela, bu yeni gelen biliyorsunuzdur. Bunu Ezgi şu anda şey yapamam. Ondan sonra arkadaşlar şöyle kıyafetlerine gelelim. Hepsi varmış. Aa, bu bende yok. Sonra arkadaşlar şu falan yok bende. Bunların hepsini almış mı bu arada? Hepsinden birkaç tane almış. Baksanıza bayağı bir almış. Kıyafetler falan var işte burada arkadaşlar bayağı. Şu elimdeki çiçek çok hoşuma gitti. Akşam oldu bu arada. Şöyle bebek arabalarına bakalım. Mesela bu varmış arkadaşlar. Bir tane de bu normal herkeste olandan varmış. Ece'de de pardon Ezgi'de de bir tane araba varmış. Hemen binelim. Bizi şeye götürsün. Hatta bir yere götürmesin. Burada devam edebiliriz. Ve Teleport'un Potion varmış.
Nereden bulmuş bunu? Bu arada Mehmet bizim trader ustamız arkadaşlar. Yani sürekli trade ediyor. Ona bir şey veriyorum. Mesela trade ediyor. Forest'ı bile kendisi buldu. Farmeg'i buldu ilk önce. Farmeg'den de şey aldı. Crow aldı. Yani karga aldı. Kargadan da geri bunu aldı. Sonra mesela bu varmış. Pumpkin. Cadılar Bayramı'nda gelmiş herhalde geçen senenin. Bu bende de var arkadaşlar. Şöyle geri gidelim bizimkilerin yanına. Sonra neyi varmış mesela? Bir tane bu varmış. Bu da çok değerli. Bundan bende de vardı arkadaşlar. Elimizde iki tane olmuş oldu. Bunun aslında eskiden bir tane atı vardı. Normal at görünümlü. Bir dakika, belki de burada vardır. Bir bakalım mı? İşte bunun bildiğiniz atın araba şekli arkadaşlar. Burada yokmuş. Bunlar da bu arada arabalarını falan gösteriyorlar. Ece'den Ezgi'ye. Şöyle mesela bu varmış. Bu güzel değil ya. Bundan herkeste var. Yani herkeste yoktur aslında da. Bende mesela bundan iki tane var arkadaşlar. Sonra mesela neler varmış? Toys'lara geçelim. Şöyle bir oturalım buraya. Biz yoldayken şöyle normal oyuncağı varmış. Mesela bu varmış. Maymun böyle bizi uçurandan biliyorsunuz onu. Bu arkadaş bizi nereye götürüyor? Neyse biz bir şöyle inelim. Oyuncakları tanıtmaya devam edelim. Mesela bu varmış. Bu arada bu nasıl bir tip Mehmet ya? Bu ne? <laughs> Yapacağım yazmış buraya. Bunu koymuş. Görünmez yazmış arkadaşlar. Kafası yok. Müthiş yazmış buraya. Bu mu müthiş? Neyse aslında güzel biraz. Yardıma muhtaç. <laughs> Mehmet, Mehmet ne yaptın? Bu mu yardıma muhtaç? Yüklenmiyor mu yoksa? Geri dönüşüm çöp utu. Utu ne ya? Kutu bu. Neyse bir admin 2 yazmış arkadaşlar. Admin 2'ye bakalım. He, bu bizim adminin şeyi, tipi. Ama yüklenmiyor herhalde arkadaşlar bu. Sonra mesela admin var. Normal admin. Admin'e bakalım. Pantolon yüklenmiyor büyük ihtimalle. Dasko ne? Dasko? Disco falan olmasın. Cool yazmış mesela, havalı. Bakalım buna. Şu şeyi şuradan kaldırsın. Şunu. Videomu izlerse duyar. Bu noob'u buradan kaldırsın. Sonra şu gözleri de bir şey yapsın. Güzel bir şey yapsın. Daha güzel olur. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Baby'ye geçelim mesela. Burada ne varmış? Hey, bunlar normal. Kasual falan var burada mesela. İğrenç, bunları ben silmiştim. Sonra biri daha geldi mesela. O da bir takipçimiz. Sonra arkadaşlar Şöyle biraz gezelim bir. Bakalım, aslında bu güzel olmadı. Sonra neler varmış? En çok beğendiğimiz aslında şu şeydi. Aa, şimdi bunları bir dakika. Şunları bir cancel demem lazım. Ne Kadir ya? Ne Kadir Mehmet burası. Bu kim arkadaşlar? Benim hesabım olmadığı için biliyorsunuz. Bir cool'u seçelim aslında. Bir bundan gezelim biraz. Mesela bir petimiz burada yanımızdaymış. Sonra ben şöyle oyuncakları falan göstereyim size. Bunu biliyorsunuzdur, böyle atıyorsunuz getiriyor. Mesela attık. Tuttu getirdi yanımıza mesela arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle mesela bu varmış. Bunu biliyorsunuz, rengarenk falan oluyordu arkadaşlar. Kalp varmış. Kalpten bende de var. Sonra bakalım normal şeyler falan varmış. Kalbi de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kalp de böyleymiş. Sonra neler yapalım, bir eve gidelim en iyisi. Evini gezdireyim size. Evi de böyle normal şey evi. Şöyle mutfağı yapmamış bile daha. Şunu bir kaldırayım ya. Acıdım. Bu ne? Fırın. Şunu bir evini yapalım arkadaşlar ya. Bir dakika, bu dolap ya. Bunların arkasını çevirmiş hep. Şu mutfağı filan ben bir yapayım da arkadaşlar. Yukarıyı da göstereyim ben size. Yukarı filan böyle berbat halde. Mesela şu şunun içine girmiş. Buna çok sinir oluyordum. Düzelttim, şükürler olsun. Bunun arkasına iki tane şey yapmış mesela. Bir tane buraya bir şey koymuş ama bu ne? Bu ne? Bunu bilmiyoruz. Neyse bırakalım kalsın bu burada. Banyosu filan arkadaşlar böyle berbat şekilde. Hemen arkadaşlar ben şunun biraz evini şey yapayım. Hemen başlayacağım. Geri başladık arkadaşlar. Bu arkadaş <laughs> Mehmet'miş. Mehmet hesabına giremeyince başka bir hesap açmış ya da bir başka bir hesabı falan varmış. Direkt oradan girmiş. Neyse izlersin artık videoyu. Şu evi biraz toplayayım, yemin ederim arkadaşlar. İğrenç. Şu şurada dursun, ne olacak? Ölecek misin? Neyse şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Aşağıyı da yapalım biraz. Bunu buraya getirmiş yani, inanabiliyor musunuz? Kocaman şeyi buraya getirmiş. Hemen şöyle aşağıya inelim. Burayı kapatmıştım normalde. Açmış burayı. Şu niye yamuk? Mesela bir tane daha içeride dursun. İki tane buraya şey koymuş. Bu ne? Bu evin hatası mı? Ama sanmıyorum. Bende çoğu evden vardı. Şu mutfağını yapalım arkadaşlar. Şunu şöyle çıkaralım. Şöyle çevirelim. Sonra mesela bıçakları varmış. Bıçakları da böyle yapalım. Yani bu ev daha nasıl iğrenç olunabilir yani Mehmet? Anlamıyorum. Bu ne? Köşe şeyi mi? Evet. Hemen bunu buraya köşeye koyalım arkadaşlar. Şunu şöyle çekelim. Fırını tam şöyle ortaya alalım bence. Şu biraz şöyle havada dursun. Şunu şuraya koyalım.
Şöyle tam ortalasın şunu. Evet oldu. Şimdi bunları da koyup böyle yapalım arkadaşlar. Bu arada renkleri güzel. Renklerine de karışmayalım bence. Sonra bunu mesela bura koyalım. Şunu şöyle çekelim şuraya. Tavalar falan burada dursun. Mesela bıçakları da aynen ev değil. Bu eve benzemiyor zaten. Sonra mesela bunu buraya koymuş. Bu hangi renk? Rengini değiştirebiliyoruz. Bir açalım. Beyaz herhalde. Siyah mı? İğrenç yani. İğrençliğin son noktası. Neyse bunu bir dışarı çıkaralım şöyle. Şunu şöyle bir dışarı çıkaralım arkadaşlar. Şöyle kapıya doğru bize bir sis versin. Çalıştıralım bunu da böyle. Siyah bir tane sis versin böyle. Şuraya ekmek koymuş. Buraya bunu koymuş. Şunu şöyle çekelim. Altında bir şey mi var buranın? Diyecektim. Mehmet bu ne? Bu ne Mehmet? Çocuk pisliklerini örtmüş. Örtelim neyse arkadaşlar. Orayı görmedik sayın siz. Orayı görmeyin hiç. Şuraya pizzayı hamurunu koyalım yani. Yer yok. Harcama da yapmak istemiyorum. Çünkü benim şeyim değil. Normalde benim evim falan hep yapılı durumda arkadaşlar. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Yani biraz güzellik gördü evin içi. Meryem de gelmiş bu arada. Meryem hoş geldin. Bunu da böyle dışarı sokmuş. Yani şöyle dursa daha güzel. Yani en azından yer kaplıyor ve büyük görünüyor evin içi. Burayı da böyle yapmış arkadaşlar. Herkes buraya gelsin. Videoyu bitirelim yavaş yavaş. Gelelim. Nereye? Ezgi herhalde evini gösterecek. Yani Ece evini gösterecek herhalde. Gidelim Ece'nin evini de gezelim arkadaşlar. Bu arada kimin evi güzelse ona bir video falan yapacağız arkadaşlar. Mesela ödül falan kazanacak, haberiniz olsun. Aa, Ece bak bize nereyi buldu? Ne bura? Hiçbir şey yok diyecektim, yine pislik. Biliyoruz Ece o kadarını da yani. Şey yapma. Yine pislik diyecektim. Hiçbir şey yokmuş. Bir dakika şu üstte banyo yeri. <laughs> Nereye geldiğimize bakın. Ay yine oraya düşmüşüz. Neyse şöyle bir Ece aşağı düştü. <laughs> Arkasından Ezgi de aşağıya düştü. Şimdi biz nasıl öbür tarafa geçeceğiz? Ki geçemedik, aşağı düştük. <laughs> Daha Ece bize teleportlandı. Ezgi de ona teleportlandıysa hep beraber öldük arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Bu videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle hemen oturalım buraya. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki video için takipte kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.